Aristo'ya göre e, eşleştirmelerden Aristo ne, ne diyordu bize? E, dört element e, olarak sınıflandırmıştı. Bakalım, parfüm sıvı olduğu için Aristo zamanında bulunduğunda bunu su olarak nitelendirir. Azot gaz olduğu için hava, etil alkol sıvı olduğu için su, çelik katı madde olduğu için toprak, zeytinyağı da sıvı olduğu için ne olması lazımdı Aristo'ya göre? Su olması lazımdı. Edirne yanlıştır. X O üç eksi de kırk elektron var imiş. Şimdi eksi demek ne demek? Bir elektron aldı demek. Şimdi aldığını geri verirse o zaman X O üçte otuz dokuz elektron nötr olduğu için otuz dokuzda proton var. Şimdi hemen bakalım. X'inkini bilmiyorum ama oksijeninkini biliyorum. üç kere sekiz, yirmi dört yapar. Öyleyse X'inki ne olur? on beş protondur. Toplam otuz dokuz olması için. Ve bu adamın kırk tane de nötronu varsa yine gelelim. X O üçte kırk tane nötron var. Oksijen nötron sayısı sekiz görüldüğü gibi. üç kere sekiz yirmi dört. Öyleyse X'in nötron sayısı da ne olacak? kırk olması için toplamı on altı. Yani proton on beş, nötron on altı. Cevabımız C şıkkımız olacak. Su ile dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşturan su ile dipol indüklenmiş dipol polar, indüklenmiş dipol de apolar olacak. Şimdi su dediğimiz zaten polar yapımızdı değil mi? Şimdi polar, ben şıklarda ne arayacağım? Apolar. Apolar olan kim var burada? Bakalım. C H üç O H üç farklı ametal içeriyorsa bu polar yapıydı. Doğal olarak ben apolar arıyorum, olmaz. F iki apolar olduğu için olur. K C L de iyoniktir. Doğal olarak bunu da alamayız. Cevabımız yalnız ikidir. yirmi derecedeki X ile kırk derecedeki Y'nin viskoziteleri eşittir. Hmm, şimdi ben Y'yi ısıtarak, değil mi, viskoziteyi eşitlemişsem aynı koşullarda, aynı şartlarla demek ki Y'nin viskozitesi X'ten daha büyükmüş. Y'yi ben ısıtarak viskoziteyi e, ne yapmışım? Azaltmışım değil mi? O zaman aynı koşullarda Y'nin viskozitesi daha büyüktür. Doğal olarak akıcılık olarak X'inki daha büyüktür. Viskozite aynı sıcaklıkta Y'nin daha büyük olacak. Tanecikler arası etkileşim türü de, etkileşim gücü de pardon, Y daha zor aktığı için demek ki Y'de daha fazla olması lazım. Cevabımız yalnız iki B şıkkımız. Beşinci soruda çelik bir kapta bir miktar demir oksitleniyor. Oksitlendiğinde e, toplam kütle korunur kapalı kap olduğu için. Ama toplam katı miktarının ne olması lazım? Artıyor olması lazım. Hatta belli bir değerden itibaren. Değil mi? Çünkü zaten e, demir vardı. Demir katısının bir kütlesi vardı. Bir de demir oksit yapısı oldu. Doğal olarak kütle artıyor oldu. Oksijen gazı da ne oldu? Ee, bir kısmı dediği için demek ki artan ne olacak? Demirin bir kısmı oksitleniyormuş. Hmm, burada şunu düşüneceğiz. Demek ki demir elimizde var ama yeterli oksijenimiz yok. O yüzden oksijenin ne olması lazım? Tamamının tükeniyor olması lazım. Yani şu şekilde belirtmemiz gerekiyor. Yanlış olan ne oldu? iki ve üç oldu. Demirin bir kısmı demek ki demir artmış. Daha da var yani. Kütlece yüzde elli, e, demek ki ne oldu? üç yüz gram yüzde elli. Şimdi biz burada çözünen bölü çözünen bölü çözelti olarak düşünelim. Şimdi çözünen üç yüzün yüzde ellisi yüz elli şeker vardı. Sonra ne kadar daha şeker eklemişim? iki yüz elli gram daha şeker eklediğinde elli gram çözünmüyor. Demek ki ne kadarı çözünüyor? iki yüz gramı çözünüyor. Bölü toplam kütlem ne oldu? Çözelti kütlem. Şu elliyi almayacağım bu arada. üç yüz vardı. iki yüz su ekledim. Artı bir de ne kadar çözündü? iki yüz şeker daha çözündü. Öyleyse üç yüz elli bölü yedi yüz. O da bir bölü iki yani yüzde elli ifade eder bana. Yedinci sorumuzda tanıyalım. Bu bir asittir değil mi? Kolada bulunan fosforik asit. Bizim nitrik asitimiz, kezzabımız. Bu da bir asit. Ama bunun kezzapın kuvvetli, diğerlerinin zayıf olduğunu biliyoruz. Şimdi gelelim soruda ne diyor? Suya H artı iyonu vermeleri asit oldukları için ortak. Yarı soy metalle yani Cu H G A G ile sadece oksijenli ve kuvvetli asit olan H N O üç verebilir. Zaten iki olasılık vardı. Ya H N O üç giriyordu ya H iki S O dört giriyordu. Ortak değildir bu. Birer mollerini nötralleştirmek için gereken N A O H miktarı, şimdi birer mollerindeki hidrojen sayıları farklı olduğu için ne olacak? Nötralleştirmek için gereken e, N A O H miktarları eşit değildir. Hatta en fazla H üç P O dörtte değil mi? Lazım olduğunu bile söyleyebilirsin. H N O üç ile asetik asit bir değerliktedir. Onların eşit miktarda diyebilir ama H üç P O dörtte eşit değildir. Hangisi ortak değildir? iki ve üç. E şıkkımız olacak cevabımız.